Bu akşam gastronominin 10. sanat olması gerektiğini söyledim. Bu nereden kaynaklanıyor? Daha önceleri, yani benim konservatuvarda öğrenci olduğum yıllarda 6 ana sanat dalı diye bir laf vardı. Neydi bunlar? Resim, tiyatro, müzik, mimarlık, edebiyat ve dans. Bakın bunların o zaman içinde teknoloji yok. Ama daha sonra sinemanın gelişmesiyle sinema 7. sanat oldu. Sonra fotoğraf 8. sanat oldu. Sonra spor 9. sanat oldu. Şimdi burada sanat kelimesi bu mesleklerin adı mı yoksa bu meslekler sanat kelimesinin felsefesini yansıtan meslekler? Sanat kelimesi esasında bir felsefeyi tarif ediyor. Hayatı iyi, güzel ve doğru hale getirmeyi. Çünkü insanlar tarafından bu kelime bulundu, değil mi? Sanat kelimesi. O zaman insanlar bu kelimeyi niye buldular? Yani kendi sırça köşklerinde yaşarken orada kullanmak için mi yoksa bütünsel olarak kendi yaşantımızda kullanmak için? Tabii ki bütünsel olarak kullanmak için. O halde ne oldu? Dediğim gibi 6 ana sanat dalı bozuldu, 7 oldu, 8 oldu, 9 oldu. Ben şimdi diyorum ki 10 olmalı. Gastronomi de olmalı. Ve 10. sanat gastronomi diye Türkiye dünyaya teklifte bulunmalı, öncü olmalı. Ondan sonra zaten arkası gelecek. 11 olacak, 12 olacak ve hayatın sanat olması konusunda ayrışma değil, birleşme söz konusu olacak. Böyle bir şey olduğunda da zannediyorum insanlar birçok problemi daha doğru, daha akılcı, daha kaliteli bir şekilde çözecekler. Bugün Gastronomi Derneği'nin bu buluşmasında ben bütün katılımcılarla, kanaat önderleriyle gastronomi alanındaki hemfikir olduğumuzu gördüm. Bundan da çok mutlu oldum. Sanata evet diyoruz.